Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Goal Battle oynuyoruz. Ama ilk önce bir şey... Arkadaşlar ee, bir videoda saklı bir karakter var, bulabilir misiniz dedim. Timuçin East iki nokta iki bildi. Doğru bildi. Tebrik ediyorum onu. Şimdi konumuza geçelim. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Mikrofonum ay ne diyeyim şey eskiden sesim pek iyi gelmiyordu. Şimdi geliyor, duydunuz mu? Evet, maça geçtim. Şimdi ismim Pele, şansa çıktı. Aha, başlıyorum. Kay adamı ağzına doğru. Hop şöyle şöyle yapayım. Vurdum. Tamam. Şöyle attım. Gol. Çok güzel gol. Çok iyi. Çok iyi. Kayana olmadı. Olmadı. Hop böyle. Olmadı. Vurdu. Ah, son anda. Son anda. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Ya ne yapıyorsun? Ayağa kalk. Ayağa kalk sana. Yeter lan senin yüzünden golü. At pasını. Ver pasını. Şöyle at pasını. At. Ya vursana vursana. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oha! Oha! At pasını. Hop hop şöyle vurdum. O gol! Gol! İşte bu! Gol! Gol! Gol böyle atılır. Senin gibi beleşçiler atılmaz böyle. Vurdum. Aldım. Gidiyorum. Şöyle vurdum. Vur. Lan vursana. Lan vur. At pasını. At pasını. At pasını. Au. Aa. Hayır. Hayır. Buraya izin veremem. Hayır. Önündeyim. Önündeydim. Git. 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 Vur. Olmadı. Bir daha vur. Gol. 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 Evet. Devam ediyoruz. Sonuz. Hadi git. Vurdum mu? Gol. Bu kadar. Bu kadar. Arena dörtte sizlerle beraber belki geçeriz. Çok az kaldı Arena dörtte. Bitti. İşte bu. Arkadaşlar bir şey fark ettim. Arena dörtte son iki. Son iki. Gelecek şimdi Arena dört. Hadi bakalım. Güçlere bir bakalım. Evet, tamam. Olsun. Bu arada siz de oyun yükleyip indirebilirsiniz. Oynayabilirsiniz yani. Çok iyi. Ben sevdim.
Hadi bakalım başlıyoruz. Evet. Hadi bakalım. O arena dört, ben arena üç. Çünkü hoppa. Ay. Uf. Abi yiyordu aslında. Hop şöyle, hop böyle paslaşmalar. Hop. Şöyle vurdu, bu olmadı. Kay böyle ayağına. Şöyle şöyle git. Hop böyle olmadı. Tabii niye olsun ki? Hayır. Ver lan bana. Bana ver. Bana. Ya! Yerde ikide bir yatmayın ya. Torba gibi yatıyorsunuz yerde. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Vur. Koş. Koş. İşte bu. Bu. İşte bu kadar. Çok bağırmayacağım. Hop şöyle. Ama gideceğiz. Hoppa. Yürü bakalım. Şöyle git git. Nasıl ya? Heh. Vur ona. Git. Git. Vur şöyle. Lan nasıl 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 adama mermi geçirmiyor. Adam mermi geçirmiyor. Oha gol. yedi saniyede, son yedi saniyede. Onu ben yemem. Gol. üç sıfır. Bitti maç üç sıfır. Altın şey alacağım. Aa, tam da gol atıyorlardı. Tam da gol atıyorlardı, maç bitti. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi altın sandığı açıyoruz. Bismillah. Yeni karakter Winnie. Tamam geç. Sonra da bunlar. Yeni karakterimize hayırlı uğurlu olsun. Ve bir sonraki maç olunca tabii ki de son arena dörde geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet. Pignel diye biri geldi. Hadi bakalım. Hoppa. Vurdum. Gidiyor. Gidiyor. Böyle vurdum, gol. Tamam. Yakar top golü. Yakar top golü. Gerçekten güzel bir Türkçem var. Çok iyi Türkçe. Türkçe bin yakıyor.
Vuramazsın. Vur. Git. Git. Şöyle vur. Abi. Quaresma. Gol. Gol. Mükemmel gol. Oğlum güzel goller atıyor be. Öyle. Ha git oğlum. Hadi koş. Koş. At ona pası. Olmadı. Kalk ayağa. Ayağa kalk. Hemen öyle yıkılma. Vur. Uş. Çok iyi gol. üç sıfır. üç sıfır. Çok güzel gidiyoruz. Daha elli saniye var. Sakin Ömer be. Abi niye pas attın orada? Uş, gol yine. dört sıfır. Oğlum dört sıfır la. Bir gol at. Bir gol at dedim. Atacak galiba. Canı çekti gol. Şöyle. Olmadı. Şöyle git. He he. Vur lan. İki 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 iki. Hop şöyle çalım. Ah. Hayır. Gol attı. Peki. Neyse dört bir, sıkıntı yok. Şöyle. Oh, Allah oğlum. Ben ona vuracağımı o bana vurdu. Vur. Allahu Ekber. Neyse. Ya abi. Kay. Geç. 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 Ay. Hoppa hoppa hop hoppa. Son anda be. Son anda. Ve arkadaşlar. Ve sonunda Arena dörtteyiz be. Arena dörtteyiz. Çok iyi. Çok iyi. Arena dört işte bu. Evet şimdi buraları kurcalayalım. Taraftar açılmış. Taraftar. Taraftar. Hmm. <clears throat> Bakalım. Markette ücretsiz ne var ya? Böyle ikide bir üç. Ha şu var. Açık. Şöyle. Hiçbir şey yok. Boş. Ah, bir tane bir şey. Görev tamamlandı. Şu açıldı galiba. Açıldı mı? Hadi. Heh, açıldı. Alalım. Bismillah. Oy, Kurus isimli biri. Okey. Kurus isimli biri.
Güzel. Güzel. Şimdi bakalım. Etkinlik ben kaçıncıyım acaba etkinlikte? Aa, Türk. Türk'ün gücü. Türklerin gücü. Ve altı bin. Altı birinci. Doğru düzgün söylemiyorum ki. Neyse bir maç daha yapalım. Evet. Birazcık daha zor gelmeye başlayacak. İloide. İloide. Başa. Hop şöyle. Hop böyle. Hop şöyle. Hop böyle. Bu kadar. Böyle devam. Hep böyle devam. Böyle böyle böyle. Güzel. Şöyle. Ah tamam. İşte bu. İşte bu. Şöyle. Vur. Vur. Golü vermiyor. Şöyle şöyle ama orayı da açılmaz. Gol! İşte bu. Adam bile şaşı kaldı. Benim daha neler, hangi gollerim var biliyor musun? Hayır. Hayır. Olamaz. Bir gol daha atmam lazım rahatlamam için. Bir gol daha atmam lazım. Hop. Olmadı. Ya oğlum o değil bu şu şu. He. Ya hayır oraya bak. Yeseydim var ya. Sıkıntı. Heh, git. Git hadi. Hadi. Gol. Gol. İşte bu. Ha, orada ya otuz saniye daha ekledi ya. Sinirim bozuldu. Birazcık daha mı gol atayım sana, ne diyorsun? Ne bekliyorsun? Çok kötüyüz şu an. Gidiyor. Liderlik gidiyor. Git. Koş. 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 Hoppa. Olmadı. Dur şöyle. Hayır. Bitti maç. Maç bitti. Bitti. Evet arkadaşlar şunu alayım. Alayım şunu. Bronz sandık.
Şöyle alayım. Alayım. Hoppala hoppala. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Daha fazla içerik gelsin, daha fazla da eğlence kalsın. Bye bye.